Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Aybike. Herkese keyifli ve mutlu haftalar diliyorum. Bugün şeker tüketimi kilo artışına nasıl etkiler, neden olur mu? Bunlarla ilgili biraz konuşacağız. Ben grubumuzda yine bir anket açmıştım. Sizin en çok istediğiniz konu da şeker tüketiminin kilo vermeye etkisi oldu. Şöyle bir katılımcılarımıza bakıyorum ben yavaş yavaş. Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Şekerli besinlere karşı istek duyan kişiler için faydalı bir yayın olacağını düşünüyorum. E, çünkü çok fazla insanda tatlı krizi, şeker ihtiyacı, abur cubur isteği biz yaşıyoruz. Bunlar da kilo verme sürecinizi dolaylı olarak etkilemiş oluyor. E, hangi şeker bizim için sağlıklı, hangi şekerli besinleri tüketmemiz diyet döneminde daha iyi olur? Bunları biraz size anlatmaya çalışacağım. Bugün saat dörtte de yine Instagram üzerinden farklı bir canlı yayınımız daha olacak. Evet, şöyle bir hemen bakıyorum ben katılımcılarımıza. Yavaş yavaş herkes gelmeye başlamış. Yorumlar bölümünde sorularınızı bekliyorum. Ee, yorumlar bölümüne ad soyad yazdığınızda da oluşturacağınız ilk siparişte FitBack Tea, şurada görmüş olduğunuz bitki çayımızı size hediye olarak göndermiş olacağız. Evet, şimdi öncelikle isterseniz bir şeker nedir, e, hangi şekerli yiyecekler bizim için sağlıklı, hangileri sağlıksız, bunlardan biraz sizlere bahsedeyim. Şimdi şeker aslında hayatımızın her yerinde olan bir besin grubu ve şekere aslında bizim vücudumuzun ihtiyacı da var. Özellikle beynimizin enerji kaynağı glikoz, yani beyin glikoz olmadan yaşamsal faaliyetlerini, fonksiyonlarını yerine getiremiyor. Dolayısıyla sağlıklı şekerlerin bizim vücudumuz için oldukça önemli diyebiliriz. E, ama şekerleri biz genellikle iki gruba ayırıyoruz. Basit şekerler ve kompleks, yani kar- karmaşık şekerler olarak. Basit şekerler daha hızlı kana karıştığı için sizin insülin direncinize, çabuk acıkmanıza, tatlı krizi yaşamanıza neden olabilir. Ancak kompleks karbonhidratlar dediğimizde ise sebzelerde ve tahıllarda bulunan karbonhidrat kaynakları olarak biz bunları adlandırırız. Yani sizin yediğiniz aslında patateste de, onun dışında sebzelerde, ekmekte de aslında hep bir miktarda olsa şeker bulunuyor. Bunları biraz anlatmaya çalışacağım. Yapay şekerler, basit şekerler, kompleks şekerler bizim diyetimizi, sağlığımızı nasıl etkiliyor? İlerleyen dakikalarda bunların detayına gireceğim. Katılımcılarımız, evet, e, Nurten Hanım aramıza katılmış. Hoş geldiniz Nurten Hanım. Sorularınız varsa, tatlı ihtiyacı yaşıyorsanız yorumlar bölümünde bekliyor olacağım. Şimdi bir insan çok fazla şeker tükettiğinde vücutta ne olur? Yani basit şeker, yapay şeker tükettiğinde ne olur? Vücutta daha fazla insülin salgılanmış oluyor ve bu durum insülin direncine, sizin çabuk acıkmanıza, tatlı krizi yaşamanıza ve ilerleyen süreçte pankreasınızın yorularak diyabet hastalığına neden olmanıza, e, sağlamış oluyor. Dolayısıyla aşırı derecede basit şeker tüketimini biz kilo verme süreçlerinde de sağlığınız açısından da tavsiye etmiyoruz. E, sizin vücudunuzda aşırı derecede insülin salgılandığında bu sizin kan şekerinizi etkiliyor dediğim gibi ve bu aldığınız şeker eğer yakılmazsa karaciğerde yağa dönüşmüş oluyor. Yani şekeri vücudunuz depoluyor ve yağ haline dönmüş oluyor. Yani sizin aşırı şekerli yemekler yemeniz ve yağlardan kilo almanızın sebebi bu. Vücudunuz bu şekeri yakamadığı için yağa dönüşmüş oluyor diyebiliriz bu noktada. Ve bu da sizin trigliserit, L D L kolesterol adı verdiğimiz kötü kolesterol seviyenizin de aslında yükselmesine sebep oluyor. Bu durumda da kalp damar hastalıkları, obezite gibi birçok sağlık açısından riskli durumlarla karşılaşmış oluyoruz diyebilirim sizlere. Ee, şöyle bir bakıyorum. Canan Hanım da aramıza katıldı. Sizler de hoş geldiniz Canan Hanım. Bugün önemli bir konu hakkında konuşuyoruz. Şeker tüketimi ve bunun kilo vermeye etkisi hakkında. Ve, e, yine şöyle bir araştırma yapalım. Aslında bir adet küp şekerin ortalama yirmi kalori olduğu söyleniyor. Yani siz bir günde beş tane küp şeker tüketirseniz yaklaşık yüz kalori almış oluyorsunuz. Bizim zaten ara öğünlerde önerdiğimiz genellikle yüz kalori tüketmeniz. Dolayısıyla siz diyetinizden küp şekeri bile çıkartsanız aslında günlük alabildiğiniz kalori miktarını oldukça sınırlandırmış oluyoruz. Dolayısıyla küp şeker, onun dışında paketli gıdalar, şeker içeren besinleri kilo verme sürecinde olabildiğince sınırlandırmanızı tavsiye ederim. Şeker hastasıyım, canım tatlı istiyor, ne yapayım kiloluyum demiş Canan Hanım. Evet, şeker hastalığı zaten bahsettik. İnsülin dengeniz vücutta bozuluyor. Tatlı ihtiyacı yaşıyorsunuz. Kan şekeri dengeniz bozulmuş oluyor. İnsülin kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz Canan Hanım? Bunu bana yazabilirseniz daha detaylı yardımcı olacağım sizlere. Evet, dedik ki trigliserit ve L D L kolesterol seviyeniz artıyor. Şekeri siz yakamadığınız zaman bu sizin vücudunuzda yağ dönüşmüş oluyor ve ileride birçok hastalık riski içinde aslında bize zemin oluşturmuş oluyor diyebilirim sizlere. Ee, bunun dışında dedik ki, e, günlük almanız gereken kalori ihtiyacınızın yaklaşık yüzde onundan fazla şeker tüketmemeniz gerekiyor. Ee, örneğin siz günlük bin iki yüz kalori alıyorsunuz. Bunun yüzde onundan fazlasını şekerden gelmemesi gerekiyor diyebilirim sizlere. Ee, dediğim gibi şekeri aşırı derecede tükettiğinizde bu sizin hem yağlanmanıza hem kandaki yağ değerlerinizin bozulmasına ve obezite gibi birçok hastalığın oluşmasına neden olabiliyor.
Ama tabii ki bizim vücudumuzun şekere de ihtiyacı var. Beynimizin yeterli enerjiyi karşılaması için, beyin fonksiyonlarının sağlanması için, vücudun daha enerjik olması için şeker kaynakları da bizim için önemli. Bu tarz durumlarda neleri tercih edeceğiz peki? Tahıl ve sebze gruplarından gelen şekeri biz tercih etmemiz gerekiyor. E, çünkü bu tarz besinlerden aldığımız kompleks şeker dediğimiz bizim vücut için daha sağlıklı, kan şekerinizi daha yavaş yükseltmiş oluyor, daha uzun süre tokluk hissi sağlamış oluyor ve insülin dengeniz korunduğu için diyabet, insülin direnci gibi hastalıklara da sahip olmamış oluyorsunuz. Dolayısıyla dediğim gibi kompleks şekerleri tüketmek, tahıl gruplarını, sebze gruplarını tüketmek bizim için kilo verme sürecinde daha önemli. İnsülin kullanmıyorum demiş Canan Hanım. Öncelikle kan şekeri dengenizi sağlamamız lazım Canan Hanım. Gün içinde iki ya da üç tane ara öğün tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ara öğünlerde de kompleks karbonhidrattan zengin, yani lif oranı yüksek besinler tüketmeniz gerekiyor. Bunlar tam tahıllı ürünler olabilir, yulaf olabilir, süt grupları olabilir, tarçın olabilir. Bunların tamamı sizin kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olan besinlerden. Dolayısıyla ara öğününüzde örneğin biraz yulaf, biraz yoğurt, biraz tarçın gibi bunların tamamını karıştırarak güzel bir ara öğün yapabilirsiniz. Ara öğünler sizi gerçekten hem tok tutmaya yardımcı olacak hem de bu aşırı derecede tatlı ihtiyacınızı önlemeyi sağlayacaktır. Eğer dediğim gibi şeker hastasıysanız meyve tüketiminde de biraz olsun sınırlı olmanız gerekiyor. Çünkü meyvenin de bir miktar şekeri var. Özellikle kuru meyvelerin şeker oranı taze meyvelere göre biraz daha yüksek kurutulduğu için. Dolayısıyla e, meyve tüketimini sınırlandırırsanız daha çok lif ağırlıklı, e, tam tahıllı bisküviler, yulaf ağırlıklı, tahıl ağırlıklı, salata, sebze ağırlıklı beslenirseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Evet, onun dışında Görkem Hanım katılmış, Ersin Bey katılmış. Saat dörtte Instagram üzerinde de yine canlı yayınımız olacak. Orada da ketojenik diyet, e, yine fitback keto ve avantajlı kampanyalar, hediyeler hakkında sizinle konuşmuş olacağız. Gözümden kaçan soru var mı diye bakıyorum. Bazen e, soruları sonradan görmüş oluyorum yayın bittikten sonra. Yayın sonrasında da yazarsanız eğer tüm sorularınızı oradan takip edip yorum olarak ben de cevap veriyorum. Size zaten bildirim gelmiş oluyor. O şekilde e, siz de sorunuzun cevabını almış olacaksınız. Evet, sanırım farkını anladık. Basit şeker ve kompleks şeker. Basit şekerler dediğim gibi kana daha hızlı karışıyor, daha çabuk acıkmanıza neden oluyor ve e, birçok hastalık riskini artırabiliyor. Kompleks şekerler ise sizin kan şekerinizi daha yavaş yükselttiği için, daha uzun süre tokluk verdiği ve kan şekerinizi dengelediği için sizin kilo almanıza neden olmamış oluyor. Ve günlük aldığınız kalorinin yüzde onundan fazlasını şekerden gelmemesine çalışacağız.
Küp şeker tüketimini, şekerli içecek tüketimini özellikle sınırlandırmamız gerekiyor. Şekerli içeceklere nelere örnek verebiliriz? Tabii ki kola, fanta, meyve suları, bunları tavsiye etmiyoruz kilo verme sürecinde. Yine şerbetli tatlılar, hamur işleri, bunların hepsinin aslında bir miktar şeker oranı var. Beyaz unlu besinlerin dahi bir miktar şeker içeriği var. Dolayısıyla bunları da kilo verme sürecinde mümkün olduğunca tüketmemenizi öneriyorum. Ve tabii ki paketli gıdalar, paketli gıdaların içerisinde yine e, glikoz şurubu, mısır şurubu gibi birçok sağlık açısından uygun olmayan katkı maddeleri bulunuyor. Bunlar da sizin insülin dengenizi, kan şekeri dengenizin bozulmasına neden olabiliyor. Dolayısıyla paketli gıdaları okumadan önce, e, almadan önce mutlaka etiketlerini okumanızı tavsiye ediyorum. Etiketlerini okuduğunuzda şekersiz ibaresi varsa ya da e, glikoz şurubu, mısır şurubu gibi içerikler yazmıyorsa onları daha güvenli bir şekilde tercih edebiliyorsunuz. İsterseniz bana da sorabilirsiniz. Ben size uygundur ya da değildir şeklinde zaten açıklamamı yapıyorum. Evet, e, Fatoş Hanım da katılmış aramıza. Sizler de hoş geldiniz Fatoş Hanım. Fatoş Hanım'ın bir sorusu olmuştu. E, kullanıcılarımızdan kendisi. Ona sonrasında ben Messenger üzerinden yardımcı olacağım. Canlı yayınımız bittikten sonra da siz de eğer fitback ürünlerini merak ediyorsanız ya da şeker problemi yaşıyorsanız bana WhatsApp ya da Messenger üzerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Nazan Hanım merhaba, iyi günler demiş. Merhaba Nazan Hanım. Size de iyi günler. Diyetinize devam ediyorsunuz. Umarım her şey yolundadır. Evet, e, Canan Hanım'a da ben yayın sonrasında bir mesaj atayım. Ona bu tam tahıllı ya da liften zengin besinler hakkında daha detaylı bilgi vereyim. Evet, Nurten Hanım, Canan Hanım, Fatoş Hanım, Nazan Hanım, Görkem Hanım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün güzel bir konuyla sizin karşınızdayım. E, haftanın e, ikinci günündeyiz. Yine Cuma günü farklı bir yayınımız daha olacak. E, güzel konular hakkında konuşuyoruz. Bugün şeker hakkında konuşuyoruz. Cuma günü isterseniz lifli beslenme ya da proteinlerin vücuttaki önemi hakkında da konuşabiliriz. Selam Aybike Hanım demiş Ela Hanım. Selam Ela Hanım. Hoş buldum demiş. Ela Hanım adını yazdı. Çay hediyesinden faydalanmış olacak. Sizler de adınızı yazabilirsiniz. Peki Fitback'ten biraz bahsedelim. Fitback sizin şeker ihtiyacınızı karşılar mı? Ya da fitback diyetinde şekeri nasıl tüketebilirsiniz? Bunlardan da biraz bahsedeyim size.
Şöyle ki, e, Fitback'in diyet programında yine sağlıklı olan, e, kalorisine uygun olan tüm besinleri tüketebiliyorsunuz. Yalnızca şeker içeriği çok yüksek besinleri, paketli gıdaları, hamur işlerini bu dönemde tüketmemenizi tavsiye ediyorum. Ee, örneğin yine fitback diyetinde siz protein barlar ya da bitter çikolatalar, bal pekmez de nadiren de olsa tüketebiliyorsunuz. Ama bunları tabii ki çok sık tüketmemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yüzde ondan fazla günlük aldığınız besin değerinin, kalorinin üzerine şekerin çıkmaması gerekiyor diyebilirim sizlere. Dolayısıyla zaten Fitback'in içerisinde, e, doğal tatlandırıcı stevia bulunuyor. Kan şekerinizi dengeleyecek mineraller bulunuyor. Siz bu sayede şeker ihtiyacı yaşamadan kilo vermiş oluyorsunuz aslında. Az az sık sık besleniyorsunuz, ara öğünler tüketiyorsunuz. Bunların tamamı sizin kan şekeri kontrolünüzü sağlamaya yardımcı oluyor. Ve fitback kullanıp kilo veren birçok kullanıcımız da aslında insülin direnci probleminin düzeldiğini, e, tansiyon, diyabet problemlerinin daha düzeldiğini görebiliyorum ben. Eğer siz de kullanmıyorsanız ya da kilo vermek istiyorsanız bence deneyebilirsiniz. Merhaba Aybike Hanım, hoş bulduk demiş Görkem Hanım. Merhaba Görkem Hanım, siz de hoş geldiniz. Evet, e, şeker açısından çok fazla tatlı ihtiyacı duyan kişilere ben belli başlı şeyler öneriyorum aslında. Süt ürünleri özellikle sizin kan şekeri dengenizi sağlamada çok etkili. Tarçın, kakao, kuru meyveler bunların tamamı sizin kan şekerinizi çok güzel bir şekilde dengeliyor. Tarçınlı bitki çayları aynı şekilde. Ee, onun dışında kakaolu smoothie'ler aynı şekilde. Bitter çikolata, şekersiz fıstık ezmesi, bunların tamamı sizin kan şekeri dengenizi güzel bir şekilde karşılıyor ve sizin tatlı ihtiyacınızı önlemiş oluyor. Dolayısıyla sağlıklı şekerler olarak bunları da tüketebilirsiniz. Önermediğimiz başlıca şekerler, paketli gıdalar, e, onun dışında bu dediğim gibi mısır şurubu, glikoz şurubu içeren ürünler, beyaz unlu ürünler, bunları kilo verme sürecinde de genel sağlığınız açısından da tüketmenizi çok fazla tavsiye etmiyoruz. Canan Hanım merhaba demiş. Merhaba Canan Hanım. Yorum bölümüne adınızı yazabilirsiniz. Bugün sizin mesajınızı gördüm. Bazen gözümden kaçabiliyor ya da sonrasında görebiliyorum. Bugün sizin mesajınızı kaçırmadım. Başka katılımcılarımız olmuş. Ramazan Bey katılmış aramıza. Sizler de hoş geldiniz. Fatoş Hanım da hoş buldum demiş. Evet. Yani e, siz bir kan tahlili yaptırdığınızda eğer trigliserit, L D L kolesterol gibi birçok e, değerleriniz yüksekse, karaciğer yağlanmanız, insülin direnciniz varsa aslında şeker tüketiminizi de kendinize sorgulamanız gerekiyor. Ben şekerleri ne derecede tüketiyorum? Hangi şeker grupları benim için sağlıklı? Bunların tüketimini kendinize bir sorgulamanız, düşünmeniz gerekiyor.
Eğer patates, e, pirinç ya da havuç gibi yine nişasta oranı, şeker oranı yüksek besinleri tüketiyorsanız bunları diyetinize sınırlandırmanız gerekiyor. Lif tüketimini her yayında vurguluyorum. Süt ürünlerini aynı şekilde her yayında vurguluyorum. Bunları beslenmenizde yer vermeniz gerekiyor diyebilirim sizlere. Lifli beslenmek de sizin kan şekeri dengenizi sağlamada, tatlı ihtiyacınızı önlemede bizim için çok önemli. Bu yüzden basit şeker tüketimini sınırlandırmaya, kan şekerinizi hızlı yükseltecek besinleri diyet döneminde olabildiğince tüketmemeniz gerekiyor. Evet, başka katılımcılarımız olmuş mu? Diyabet hastası varsa, insülin de olsa kullanıyorsanız sorularınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, yaşasın, regl dönemine yakın krizler artıyor ve uzun sürüyor maalesef demiş Canan Hanım. Güzel bir noktaya değinmiş. Regl dönemlerinde de genellikle tatlı ihtiyacı vücudunuzda artıyor. Bunun sebebi hormonal dengenizin bozulmasından kaynaklanıyor. Bu tarz durumlarda genellikle dediğim gibi kan şekeri dengenizi sağlayacak bitter çikolata ya da tarçınlı yoğurt, bitki çayları tüketebilirsiniz. Bunlar sizin e, bu ihtiyacınızı az da olsa bastırmaya yardımcı olacak. Eğer insülin direnciniz ve diyabet hastalığınız yoksa kuru meyveleri de tercih edebilirsiniz. E, genellikle böyle yeni son dönemlerde meyveleri bitter çikolataya batırmak çok e, popüler ve güzel bir avantaj bizim için. Örneğin portakalın kabuklarını biraz bitter çikolatayı eritip ona batırıp yiyebiliyorsunuz. Ya da elmayı örneğin fırınlayıp elmanın üzerine biraz tarçın döküp dilimleyip o şekilde onu da tüketebiliyorsunuz. Bunlar da sizin e, tatlı ihtiyacınızı, regl dönemindeki tatlı isteğinizi bastırmış oluyor. Aynı şekilde şekersiz kakaolu pudingler yapabilirsiniz. Ben içine genellikle hurma koymayı tercih ediyorum. Hurma koyabilirsiniz ya da toplar yapabilirsiniz. Hindistan cevizli, kakaolu, yulaflı toplar. Bunlar da sizin kan şekerinizi dengelemeye, tatlı ihtiyacınızı önlemeye yardımcı olacak şeyler. Ben de fitback kullanmak istiyorum ama cesaret edemiyorum. Ben kullanabilir miyim acaba demiş Canan Hanım. Kullanabilirsiniz Canan Hanım. Zaten insülin kullanmıyormuşsunuz. Ee, sadece diyabet hastalığınız var anladığım kadarıyla. Şeker ilacı kullanıyorsunuz muhtemelen. Şeker ilacı kullanmanız durumunda da zaten fitback'i rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ben zaten yayın bittikten sonra size yazacağım. Ee, bana yaş, boy, kilo bilginizi, beslenme alışkanlıklarınızı anlatırsanız o zaman sizinle de fitback kullanımına başlayabiliriz. Dediğim gibi fitback'in e, tüm aromaları, çilek, çikolata, muz, vanilya hepsini süt, yoğurt, ayran, kefir ya da suyla karıştırabiliyorsunuz. Bu sizin şeker ihtiyacınızı, tatlı isteğinizi de bastırmaya yardımcı olmuş oluyor. Ee, belki yayınlarımız sizin cesaret kazanmanız ya da kullanıcılarımızın yorumlarınızı takip etmeniz açısından da faydalı olacaktır.
Korkmanıza herhangi bir durum yok. Çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. E, insülin kullanmanızı sormamın sebebi de şu aslında, insülin kullanıyorsanız sizin almanız gereken belirli dozajlar var ve buna uygun belirli miktarda karbonhidrat, e, protein, yağ almanız gerekiyor. Bunları doktorunuza danışarak bu dozajlarınızı ayarlamanız gerekiyor. O yüzden insülin kullanımını sordum ama kullanmıyor musunuz? O yüzden rahatlıkla tercih edebilirsiniz siz de Fitback'i. Gülseren Hanım katıldı aramıza. Merhabalar demiş. Merhaba Gülseren Hanım, hoş geldiniz. Gülseren Hanım da diyetine devam eden kullanıcılarımızdan. Kendisi çok güzel bir şekilde ilerliyor. Hatta arkadaşları da devam ediyor onun gibi. Ee, kendisinin başarılarını ben de tebrik ediyorum. Onunla da yayınlarımız sayesinde konuştuk, tanıştık. Güzel bir diyet programına başladık. Ee, belki ilk başlarda onun da tedirgin olduğu noktalar vardı. Ama konuşarak, e, deneyerek biz bu problemleri çözmüş olduk. Canan Hanım'la da aynı şekilde ben çözebileceğimize eminim. Gülseren Hanım da adını yazdı. Evet, Burçak Hanım adını yazdı. Çay hediyesinden ilk siparişinde faydalanmış olacaklar. Bu arada e, Kadınlar Günü kampanyamız var biliyorsunuz ki. İki alana iki bedava şeklinde Fitback Keto'da geçerli. E, sekiz Mart sürecine kadar devam da edecek. İsterseniz ondan da faydalanabilirsiniz. Keto ürünümüzü zaten ben Instagram yayınlarında sık sık anlatıyorum. Bugün de anlatmaya devam edeceğim. Instagram yayınına da katılırsanız keto ve ketojenik diyet hakkında da bilgilendirmiş olacağım sizleri. Her şey sizin sayenizde canım doktorum demiş. Çok teşekkür ederim. Sizin başarılarınızı gördüğüm zaman bu bana da motivasyon oluyor. E, anlattıklarımın faydalı olduğunu bilmek, e, güzel sonuçlar aldığınızı görmek benim açımdan da çok önemli. Tekrardan tebrik ediyorum Gülseren Hanım'ı. Evet, şöyle bir kısaca anlattıklarımı toparlayayım isterseniz sizlere. Şeker tüketimi e, neden kilo artışına sebep oluyor? Bunlardan biraz bahsettim. Basit şeker ve kompleks şeker olarak biz bunları ikiye ayırıyoruz. Basit şeker dediğimiz bu işlenmiş şekerler, kan şekerini hızlı yükselten, e, daha çabuk acıkmanıza neden olan şekerler sizi kilo artışına neden olabiliyor dedim. Özellikle mısır şurubu, glikoz şurubu ya da fruktozdan zengin besinler sizin daha hızlı kilo almanıza neden olabilir. Ancak kompleks şeker dediğimiz tahıl gruplarını ya da sebzeleri içeren şekerleri siz rahatlıkla tüketebilirsiniz kilo verme sürecinde dedim. Yani tercih ettiğimiz şekerin cinsi burada önemli bizler için. Kan şekerini yavaş yükselten şeker gruplarını tercih etmemiz gerekiyor dedim. Ve günlük aldığınız enerjinin yüzde onundan fazlası şekerlerden gelmemesi gerekiyor dedim. yüzde on bizim için sınır olması gerekiyor bu noktada.
Vücudunuzda çok fazla şeker alımı olduğu zaman bu şeker yağa dönüşüp depolanıyor dedim sizlere ve hem trigliserit hem de L D L kolesterol seviyeleriniz bu sayede yükselmiş oluyor ve sizin insülin direnci, karaciğer yağlanması, kalp damar hastalığı, obezite gibi birçok hastalık riskine sahip olmanıza neden oluyor. Dolayısıyla şeker alımını olabildiğince minimumda tutmaya çalışacağız ve yağlanmadan vücudumuzu korumaya çalışacağız dedim sizlere. Şekerin bir özelliği daha var. Leptin adı verdiğimiz tokluk hormonunun vücutta çalışmasını durdurabiliyor. Ve sizin tokluk hormonunuz durduğunda, e, dediğim gibi doyduğunuzu hissedemiyorsunuz. Sürekli açlık hissi yaşıyorsunuz. Bunlar da sizin kilo artışınıza neden olabiliyor dedim. Evet, e, hangi besinleri önerdik, hangilerini önermedik peki? Meyve sularını, onun dışında asitli, şekerli içecekleri, meyveli sodaları, bunları önermedim. Çikolatalar, pastalar, beyaz unlu mamuller, bunları tüketmenizi tavsiye etmedim. Sebzelerden de, e, nişastalı olanlardan patates, havuç gibi sebzeler hariç, pirinç hariç, e, rahatlıkla tüketebilirsiniz. Tahıllardan tam tahıllı, lif oranı yüksek olan besinleri tüketmenizi önerdim. Örneğin ekmekte bile bir miktar şeker bulunuyor. Beyaz ekmekte özellikle, ama tam tahıllı, çavdarlı, esmer ekmek, tam buğday ekmeği tüketirseniz bunlar sizin kan şekeri dengenizi daha yavaş yükseltmiş olacaktır. Dolayısıyla sağlıklı ekmekleri de diyet döneminde tüketmenizde herhangi bir sakınca yok. yüzde on dediğiniz miktar ne? Yani kaç tane? Günlük aldığınız enerjinin yüzde onunu geçmemesi gerekiyor Canan Hanım. Ben size onu hesaplamasını yapacağım. Zaten Canan Hanım şekersiz beslenmeye, e, çok uzun bir süreçtir alıştı. Haziran ayında başladık diyet programına. Şimdiye kadar fitback kullanımıyla diyetine devam ediyor. Ortalama, e, on dört on beş kiloya yakında verdi Canan Hanım. Nurşen Hanım selam demiş. Ben seksen kiloyum, bir türlü veremiyorum. E, kilo verme süreçlerinizle ilgili tüyolar anlatıyorum ben Nursen Hanım. Fitback kullanırsanız, eğer diyetinizi düzenli uygularsanız ve benden de destek alırsanız sağlıklı bir şekilde zayıflamış olacaksınız. Yayın bittikten sonra sizinle de Messenger üzerinden daha detaylı konuşalım isterim. Evet. Ee, saat dörtte Instagram üzerinden canlı yayınımızla devam edeceğim sizlere. Sürpriz hediyeler, kampanyalar, yine size çay gönderimimiz olacak. Ketojenik diyet, fitback keto hakkında oradan da konuşmaya devam edeceğiz sizinle. Yeni katılımcılarımız için ketojenik diyeti ben tekrardan anlatacağım. Fitback keto'yu yeni yeni kullanmaya başlayanlar oldu. Onların diyetiyle ilgili de tüyolar vereceğim. Cuma günü yine farklı bir konuyla sizinle olacağız zaten.
Teşekkürler demiş Nursen Hanım. Derin Defne Hanım merhaba demiş. on sekiz buçuk kilo verdim demiş Canan Hanım. Evet, e, kendisiyle biz zaten her gün konuşuyoruz. E, Haziran ayından itibaren, Temmuz ayından itibaren on sekiz buçuk kilo verdi kendisi. Tamamen fitback diyetiyle programını düzenli uygulayarak kendisini tekrardan tebrik ediyorum. E, ufak birkaç dirençli kilomuz kaldı. Eminim kısa süre içerisinde onları da vermiş olacağız. E, yayınımıza katıldığınız ve beni dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. E, yorumlar bölümüne adını yazanlar sipariş oluşturacağında çay hediyesinden faydalanabilecekler. sıfır beş yüz kırk bir üç yüz kırk sekiz sıfır üç kırk sekiz WhatsApp hattından Burcu Hanım'la iletişime geçerek siparişinizi oluşturabilirsiniz. otuz adetlik çay hediyesinden de siparişinizde faydalanabilirsiniz. Cuma günü, e, yine farklı bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza da çok dikkat edin. Hoşça kalın.